Girmedi abi.
Girmedi.
Lobiye attı herkes.
Evet, giresi girmedi.
Lobiye evet.
Oyun bulmadı.
İsyan Praktik kamerada hala PlayStation 5 var. Ha, var mı hala? Instagram'da kaç saat götürüyor seni tek oturuşta? Bayağı götürüyor. Ben farklı bir kol kullandığım için. Farklı pil kullandığım için. PlayStation 5 bulursun ama 12-10K arası. PlayStation zaten 12K olmadı mı? Fiyatı güncellendi, onun fiyatı 12K olmadı mı? Ben öyle hatırlıyorum. Kaç oldu hatırlamıyorum. 12 bilmem ne oldu diye hatırlıyorum.
Abi inşallah oyun uzar, ben bunu izlemek istiyorum. Ya Volchos.
Aa, bu ne? Anaokulu var lan burada.
Lan bu kim? Stonks geldi. T-pose atıyor Stonks.
T-pose ile geldi. <clears throat>
Stonks.
Mark Snappy'nin. Duracell'in 2500 mahlığını kullanıyorum. Şarj edilebilir tekrar. Fuck. Mektup göndereceğim yine pilota.
Oh no.
Ben hepimizin adına teşekkür ettim abi.
Sen müthişsin.
<laughs>
Neyse bu akşam dönerim. Kargoladıysan, mail attıysan zaten yarın kargo çıkar tekrar. TP'ler dahil Duracell'dan. Bilmem. Ben aldım düz aldım.
Lan.
Öyle araştırma yapmadım. Öyledir yani. Bir iddiam yok o konuda. Ya yakma artık. Bak yine yandım.
Kalkanlı biri var dışarıda.
Biri geçti yanımda.
Yandı yandı yandı.
Üst kat.
<laughs>
Ben yanıyorum her seferinde.
Yanma.
Yanıyorum abi.
Ama adamlar daha çok yanıyor ama kazanıyoruz.
Üst katta dışarıda biri var, haberiniz olsun.
<laughs> Okey sir. Şuradan hemen bir çıkart.
Burada o adam.
Aşağı indi.
Geliyorum.
Mandalorian. Aşağı gidiyor.
Geldim.
Gitti abi.
Düştü mü yoksa?
Yok.
İple mi gitti abi?
Gitmeyi tercih etti.
Altımızda abi, görüyorum adamı.
Evet.
Gitme tercihi.
Eve girdi.
GP'ler daha ucuz.
Bıraktık abi onu, yapacak bir şey yok.
GP'ler daha ucuz ama daha şey emin değilim.
Küçük lazım mı? Bir tane var.
Aa, yok.
Düt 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 düt.
Okey. Burada avuk var.
Bende var ya, ben gidiyorum.
Okey.
50'lik bastım ben.
Çok iyi abi.
Gitti bu. Can var mı?
Var.
Var medkit var.
Var bende medkit var.
Bende de var. Atılsın. Atıldı mı? Okey.
Atıldı.
Tank var.
Alright.
Ama bot.
Bot tank. Bu altımızda bu arada Batu abi adam vardı. Bizden kaçtı, aşağı indi. Senin o taraflarda.
Okey.
Haklı olabilir.
Bir saniye, bir saniye abi.
Arayalım.
Bir saniye.
Ben aramaya çıktım abi.
Abi abi.
Abi
Abi kapışmayın abi.
şuradan geçeyim. Teşekkür ederim.
Abi buradan gidiyorum.
Ben arıyorum abi o adamı.
Ben de şöyle bir hareket yapıyorum.
İnşallah bulur.
Şurada galiba. Şurada bu evde galiba bir şey patladı evde.
Burada arkamda.
Düştü abi.
<laughs>
<laughs>
Geliyorum ben de.
Abi. Arkamdan vuruluyorum lan.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bin lan oradan.
Oo.
İnin. Bir şey konuşacağız üstümde.
İndim, indim, indim.
Yok sana demiyorum ya, adama diyorum. Adam sana.
Abi ben
Tepede tepede direkt aynen.
O ne diyeyim oğlum?
yerdeyim bu arada. Düştüm ben. Tır arkasındayım. Abi tır kırma, abi tır kırma.
Abi bir dakika, Batu'nun üstünden geçiyor.
Yanıyorum.
Ne oldu koçum?
Ustam.
Abi gel.
Ha?
Hayır.
O bait yedin.
Kartımı almadın mı?
Sen nasıl öldün peki?
Sırtını alınca süre durmuyor ya.
Aa, o bait. Adamı bir baitlemişim.
Çok iyi. Ne oluyor?
Ne yapıyor ya? Allah bismillah kişi geldi.
Oo.
O zaman niye?
Oh nice. Bir tane daha.
Tamam öldürdüm o zaman.
Nice.
Tamam, sıkıntı yok.
Geri git.
Bende kit vardı.
Siz ne yaşıyorsunuz orada?
Biz çok feci şeyler yaşıyoruz şu anda.
Ben var ya, beynimin %100'ünü kullandım, kalmadı şu anda.
Anla ki.
Adam tarıta binecek diye tarıta geçtim. Tanka bindi, herifi öldürdüm.
Çok iyi.
Tamam bir beyin.
Solunda şey var Ozan. Büyük var.
Gördüm abi.
Hı hı. 4 kişi bir anda kaldırabilirsiniz abi.
Ben kaldırmaya geliyorum
3 pardon.
Geliyorum.
abi. Ben geliyorum.
Yaparsak yapılabilme ihtimali olan bir şey.
Ben gidiyorum.
Hı hı.
Sen git abi, alışıksın zaten.
Aynen o beni de lootla olsun. Tacımı da al abi.
Araba senin mi abi?
<laughs>
Basıyorum.
Şey.
Geliyorum.
Geldi.
<laughs>
Hak ettin. Hak ettin.
Karma.
Sen ölecekmişsin abi, işte seni korudum.
Hak ettin.
Karma.
Hayır, seni korudum bayağı.
Tamamen hak ettin. Nereden vuruldun?
O tam senin olduğun taraftan vuruldu.
Aa, dağda dağda, hayır hayır, dağda gördüm adamı.
Korudum seni. Ben de gördüm.
Dağın soluna doğru yürüdü.
Dağda mı?
Dağda. Ya korudum adamı, hala hak ettin diyor ya.
Hangi dağda?
Tehlikeyi sezdim 2 saniye önce.
Hı hı, hı. Instant karma. Hangi dağda lan?
Ya, ya bu ne bileyim şu şey kule olan.
Ay gördüm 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 gördüm.
Geliyorum ben de. Gördüm.
Abi burada.
Aa, geldi geldi, yardım et.
Ya Allah Allah, bu ne saçma yermiş burası. Ölüyor öldüm.
Mermi tamamdır.
Adam nereden geldi?
Ne bileyim, koştu geldi.
Volchos öldü.
Öldüm ben. Kaldırma yerinde.
On füze oradan tavana çarpmasın abi.
Çarpacaktı abi. Tabii.
Hı hı, hı.
<laughs> Tabii.
Güzel miydi Ozan?
Ya ben zevk aldım.
Ne geldi vurdu adam ya.
Ölmeseydin abi.
Seni korudum hala bana laf atıyor ya.
Hı hı. Ben laf atmıyorum. Ölmeseydin diyorum.
Ve adamın olduğu taraftan vuruyordu, kaldırıyorsun.
Hı hı. Ben o herifi öldürdüm.
Eğil kalk eğil kalk.
5 kişi gibilerse.
Onu da öldürdüm. Sıkıntı yok.
Yalan söylüyor.
Sıkıntı yok, öldürdüm abi. Hı hı.
Böyle de olmazsın.
Hı hı. Kötü mü abi, öldüremeyeceğim. Ona gidip öleceğim ona. Köfte isteğin çok teşekkür ederim abone olsun canımsın.
Hala laf atıyor. Hala.
Abi ben öyle bir şey demedim. Seninle alakalı sen alındın.
Hala. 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 Hala.
Alınıyorsun şu anda.
Kalpler kırıldı gibi hissettim bir tık.
Evet bir tık.
Alındın alındın.
Hala.
Volchos ah.
Ne silahımı da çalmışsınız. Nerede bu itemler?
<laughs> Tamam tamam
<laughs> İnşallah vurursun abi.
Ya etrafta <laughs> nasıl item olmaz?
tam gideceğim.
350 tane kalkanım var benim.
Beni şeye götürür müsün bir benim ölüme?
Nereye abi?
Ölüm abi.
Ya mermimi de
Ben
Aa ulan.
almadım.
burada mı öldüm? Nerede öldün abi?
Sizden takım makım olmaz. Ben takılmayacağım ya.
Şu tarafta abi.
Beni de götür.
Şu tarafta ölmüş abi.
Dur dur alo. Alo. Alo.
Volchos gel gel.
Yer yok, yer yok usta.
Zıpla zıpla.
Yer yok abi, yapacak hiçbir şey.
Volchos zıpla.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Ben götürürüm seni.
Ben olsam bilmezdim.
Nice ride.
Zıpla, hayır sen zıpla ya.
Pardon.
Gel gel.
Çok pardon.
Hiç sıkıntı yok. Chest açıldı.
Gel abi.
Takım abi. Abi çok küçük seninki ya.
Küçük değil, gayet averaj yani.
<laughs>
<laughs>
Atla üstüne atla. Götürürüm ben seni daha az.
Bir dakika.
Bu neydi? Ya şunu atmayın bunu ya. Gidiyor yere saplanıyor sonra.
Öyle bir şey yok.
Onu dümdüz kalkan olarak kullanmak daha iyi.
Ne güzel işte bak. Mavi gün yara yara gidiyorsun abi.
Bir an sıfır yazdı ya dedim ah be.
<laughs>
Abi arabanın üstünü deleceğim.
Nerede ne? Onun ismi neydi?
Tekerleri çalıştırmazsan.
Şeyin ismi ne? Emote'un.
Başarının sembolü.
Kaçmışız.
Oo, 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 oo.
Oy! Ding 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 ding.
Ne ara gaz veriyor?
Allah!
<laughs> Çık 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 çık.
Anlıyorum. Gerçekten <laughs> anlıyorum.
Ya bu kalkan.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Hayır.
<laughs> Kaldırmayalım bunu.
Evet.
Ya niye kaldırmadın?
Hak etti diyebilir miyiz?
Ya ne hak etti, kalkanı koyma dedim ben sana.
Hak ettin. Hak ettin.
Ya
Hak etti.
Evet.
kalkanı koydun diye patladı.
Ne alakası var kalkanla peki?
Tek atıyor direkt benzinliğe.
Niye kafa attın?
Niye kapattın benzinliği?
Kafa atmıyorum ki, ucu çarptı yandan.
Tabii.
Ya o kadar övdünüz ki yanlamayı. <laughs> Tam bir saniye önce övüyordunuz, ne oldu?
Neyse ki burada
Yanlamasaydım abi, yapacak
İşte
şey var.
bir şey yok.
motor spor böyle bir şey abi işte. Tank geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba da geliyor.
Tank abi, tank.
4x4 de gördüm abi bir tane.
Tank olayı.
İndi. Ben senin ağzına sıçmaz mıyım ama?
Hayatın hatası. Kırık adam.
Aldım onu. Sağdakini.
Tank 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 tank. Oh no. O kadar değil, o kadar değil.
Tanktan çıkan roket sıkıyor, roket sıkıyor. Roketçiyi aldım, roketçiyi aldım. Tank kaldı sadece.
Keşke ben de oynasam.
Öldü.
Atladı herif.
Patlatıyorum abi onu.
Burada burada tepede. Bunun içinde. Ah be abi, ah be abim yani.
Aldım. Biraz ayıp oldu gibi.
Ben ölüyüm bu arada.
Ah be abim yani. Hissetmedik, inanır mısın?
<laughs> Bu ayıp oldu biraz.
<laughs>
Kırıcı oluyorsunuz.
Bazen.
Bir tık evet ya.
Dur bir dakika, şöyle bir şey yapabilir miyim? Yapamıyorsun. Ah be, yapabiliyor musun acaba? Ben mi hızlı yapamadım?
Nedir abi?
Gel sikeyim.
Geldim abi. Teşekkür ediyorum.
Bir tane de eğlencesini havaya atalım.
Burada var mı? Bir tamir edelim tankı en kötü. Volchus'u da kaldırmak lazım tabi.
Şuraya gidelim, kaldıralım direkt ya.
Okey.
Ben gidiyorum. Gelecek misiniz?
Yani gelelim.
Ben gelirim.
Bence gelin. Ha, taksiyle şey görevi varmış. Ne oluyor ya?
Ne oluyor gerçekten?
Yani araba çok sessiz oldu. Ne oldu? Radyo mu?
Evet, <laughs> elektrikli galiba bu.
Allah kahretsin.
Biri sıkıyor.
Evet, direkt önümüze.
Gördüm. Oha. Yavaş. Sakin ol.
Oo!
İşte
Sakin olun ama.
Küçük alabilir miyim?
kaldırırsınız ya istiyorsan.
Küçük alabilir miyim?
Abi. Bence kaç.
Ne alabilir misin abi?
Ustam!
Küçük.
Küçük yok abi. Aa burada şey var. Bunu alalım hemen.
Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu.
Alan geliyor. Alan olayı.
Aldım.
Oo.
Atıyorum buraya.
Adamlar alandan gelmek zorunda.
Atayım mı?
At, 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 at. Kapışalım burada.
Attım, attım.
Birinci canı yok.
Geldi.
Düştü bir.
Şunun canı yok, şunun canı yok. Taksi arkası canı yok.
O. Arabayla geliyor.
Gelsin gelsin.
Tırla geldi. İki kişi ayağına.
Birini indirdim, biri kaldı. Ah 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 ah. NT alırdık.
Legendary otomatik.
GG's.
Evet, güzeldi güzeldi.
Yorumsuz.
Geldik abi kaldırmaya uçuz, niye böyle şey yapıyorsun ki?
Doğru abi.
Geldik abi.
Yorumsuz. Ben siz oynuyordunuz falan diyordunuz, gördük abi.
Gel, aldık kaldık abi, aldık kaldırıyorduk. Evet, Volchos'a yazar bu.
Yazdım.
Yani kesinlikle Volchos yazar.
Kalbimin kırıldığında not al abi yanına parantez içinde.
Ah be abi.
Alırım abi.
Bizi patlattın abi.
Orada gelip başımda baktı ben yerdeyken çünkü birisi.
<laughs> I wonder who.
İyi misin diye baktım ya ben.
Değildim işte, onu da fark etsin.
Ya onu anlayamadım işte. Yanıyordun ya, gözlerim kamaştı.
Evet. Ateş ateş.
Şiş.
Gerçekten şiş.
Şiş kebap.
Şiş olayı.
Connect. Tamam, connect dedim. Device ready to go. Şimdi <clears throat> 4 kişi oynayabilecek miyiz acaba? Eren çok çabuk 55 milyarmış canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Aa gözlerim.
<laughs>
<laughs>
Ne speedrun attı.
Bize çok güzel geldi ya. Of, delireceğim.
<laughs>
<laughs>
Rap kat.
Niye 1080p'de açtın?